Evet. Sevgili öğrencilerim, burada Roma rakamlarıyla, Romen rakamlarıyla oluşturulmuş bir problem var. Kesir problemi. Evet, burada görüyoruz. on dokuz sayısının burası on dokuz. Kaç katı? on beş katının, evet, beşte üçü kaçtır diyor. üç bölü beş olacak burası. O halde ben öncelikli olarak on dokuzda on beşi çarpıyorum. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşin beşi elde var dört. beş kere bir beş. dört elde dokuz. bir kere dokuz dokuz. bir kere bir bir. Topluyorum. iki yüz seksen beş yaptı. Bu sayının evet beşte üçü kaçtır? iki yüz seksen beşi paydaya böleceğim. Yani beşe bölmem gerekiyor. ikide beş yok. yirmi sekizde beş. beş kere var. beş kere beş yirmi beş. Çıkarıyorum. üç kaldı, beşi yanına indirince otuz beşte beş. yedi kere var. yedi kere beş otuz beş. İşlem bitmedi. Ben birim kesiri buldum. Şimdi pay ile çarparak sonuca ulaşacağım. Yani elli yedi ile üçü çarpıyorum. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere beş on beş. iki de elde on yedi. Evet. Sonuç yüz yirmi bir. on dokuz sayısının on beş katının beşte üçünü bulmuş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.